Dışarıda biri var lan.
Yemin ediyorum birini gördüm abi. Yürüdü. Hiç de maymuna benzer bir tip.
Abi burada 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 önümüze geliyor. Karavana geliyor.
Ananı satayım.
Aa! Sen de.
Baktım mı bu temiz mi?
Gözüken bir şey yok. Hiçbir şey yok yani.
Çıkıyorum ben.
Yani kameraya yansıyan bir şey yok.
Ananı
Abi yok, vazgeçtim abi, gir gir. Gir abi, içeri gir.
Allah Allah.
kameralara.
<laughs> Kamera.
La beni bıraktınız arkadaşlar. <laughs> Neyse Q'dan.
Şimdi bu öne bakıyor. Sen karavanı bir de sağına doğru mu bir yere koydun?
Ayda şimdi.
Reis şu an <laughs> olmaz reis, bir dakika.
Karavanın sağına gerek yok gibi bu. Şu an. Ananı satayım, ne oluyor?
Onu ne oldu?
<laughs> Baş.
Moruk bu ne lan? Geldi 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 sağda. Allah'ım ben.
Hadi hadi hadi, öldü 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 öldü.
Merhaba arkadaşlar, Gamer'ın bir kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir seriden hepinize merhabalar. Bugünkü serimizde ekiple beraber Finding Bigfoot adlı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun amaçları hakkında zaten videonun içinde bir bilgi vereceğiz. Çok beğendiğim, çok güzel bir oyun gerçekten. The Forest tarzı, böyle hayatta kalma tarzı bir oyun. Şu oyunun hikayesini bir anlat bakalım.
Kanka şimdi bu oyunun hikayesi şöyle.
Evet.
Bu dört tane salak buraya araştırma yapmaya mı ne geliyor ya da gezmeye.
Evet.
Orasını sonra kayboluyorlar.
Kaybolma sebepleri de bu mu?
Öldüler mi? Kaybolma sebepleri de abi yukarıdaki ayı.
Ha, bunların ölü olup olmadığı belli değil yani.
Belli değil. Ölü mü hangisi sağ bilmiyoruz yani.
Bunları öldürdüğünden şüphelendiğimiz ise bu maymun, goril, aynen Bigfoot denilen canavar.
Bigfoot denilen canavar.
Bizim amacımız ne peki?
Hem bunları aramak hem de bunu yakalamak işte. Ayıyı yakalamak.
Tamamdır, iyiyiz abi.
İyi abi, şu masadakileri silip süpürün ya. Alın.
Ondan bir tane <clears throat> ben alayım.
Kendine.
Onu şey yap, bir tane ver.
Signal Gun'da alın abi.
Bir tane versin.
Şey neyse işte.
Şu yeşilden bir tane verseydin.
Flare gun şeysi.
<laughs> Bir tane şöyle, ne diyorsunuz?
Ne bekliyorsun abi? <laughs> Bak bizim abi bence bizim eve bakan bir tane yapsak iyiydi.
İyi mi?
Bak mesela bunu çevirelim. Bizim eve bir doğru bir tane. Hani dışarıdan.
Oğlum bu nereye bakıyor?
Bizim eve doğru yap.
Bizim eve doğru bakmıyor ki bu. Bizim eve doğru mu bakıyor?
Bizim eve bakıyor ya. Işığına aldanmayın.
<laughs> Anlamadım şu an.
Bir dakika.
Ya abi.
Dur ben içeriden bakıp geleyim.
Kontrol edip geliyorum bir dakika.
Ya Allah'ımın köylüleri eve bakıyor işte.
Ama neyse neyse. 360 derece dönüyordu sanırım bunlar. Hadi.
Aynen dönüyor.
Aynen bizim eve bakıyor tamam.
Tamam tamam.
Dönüyor zaten. Şimdi öbürünü nereye koyayım? Bir de arka tarafına koyayım mı?
İyi tamam.
Şöyle bir açıdan. Çekiyor mu la bak bir.
Tamam. Tamam.
Çekiyor mu la bu şu an? İbo.
Bakayım.
Bakıyorum.
Bakın beyler, kontrol edin. Ağzına sıçıp çekil.
Ver bu arada harita açılıyor Q'dan.
Tamam. Bu ilk kameramız.
Haberiniz olsun.
Eyvallah taktır. İkinci kameram.
Rica ederim.
Kamera geçince şöyle iğrenç bir ses çıkıyor. Sizde de oluyor değil mi ya?
Evet.
Hırş hırş diyor.
Dırr dırr diye. Neyse Q'dan.
Şimdi bu öne bakıyor. Sen karavan bir de sağına doğru mu bir yere koydun?
Ayda şimdi
Reis şu an <laughs> oldu, şu an olmaz reis, bir dakika.
Karavanın sağına gerek yok gibi bu. <laughs> Şu an hiç...
abi beyler şu an çok fena gaza geldim, gidiyorum aramaya. Ne avradını.
Aman aman. Ölmeyin ölmeyin.
Baya güzel abi.
Ne oldu lan?
Ne oldu orada anlamadım.
Trap'e mi yakalandın?
Abi tamam dur koyuyorum.
Anladım abi. Güzelsiniz he, anlaşıyorsunuz.
Oğlum <laughs> koyduğum gibi üstüne atladım.
İyi iyi, takım fena oğlum.
<laughs> Yeter yeter.
Tamam.
Tuzaklar tamam.
Tuzak. Tuzak da iki tane.
Kanka şu ne? Bak.
Deep Branch. Ne bu? Yemek falan mı çıkıyor içinden?
Yarpak mı alıyoruz da?
Lake tamam abi. 3 tarafımızda göllerle çevrili.
Glacier Gölü şuradaymış.
Bence birer birer dağılalım.
Ne?
Tipik filmi, tipik korku filmi şeyi.
Hadi artık.
Hazır müzikte yükselmişken gidip öleyim diyorsun.
Aynen abi. İçimizde şişko olan var mı? O benim. O yüzden önce ben öleyim. Problem yok yani.
Şimdi bu öküz hayvan gelirse koruyorsunuz beni.
Neredesiniz lan?
Buradan değil mi abi? Yol buradan.
İbo gel İbo.
İbo sen nereye gittin?
İbo zıplıyorum bak İbo.
Ananı avradım.
Abi fleri mi atalım?
Ya ağzına sıçayım, flare bunun için kullanmak <laughs> değil ya.
<laughs>
Gel şuraya.
Abi dur ses. Abi arkana bak sen nerelere gitti?
İbo.
Alo.
Abi.
Fener açar mısınız? Fener açar kapın.
Açtım.
Bak abi görüyor musun? Bak kapı aç yapıyorum, kapı aç. Arkana bakar mısın? Arkana döner misin?
Ya İbo canavarı mı arıyoruz seni mi arıyoruz kanka, gel şuraya ya.
Ayda.
<laughs>
<laughs> Heh gel gel.
<laughs>
Abi doğru mu geliyor?
Alo. Alo. Ağzına mı sokayım? Lan arkana baksana.
Arkandayız oğlum, arkanda. <laughs> Yeter valla. Şimdi sıkı sıkı vereceğim kafasına, deli oldum ha.
Ağzına flare'ı sokacağım şimdi ya. Ananı satayım, ne oluyor?
Onu ne avradını.
<laughs> Bu aç.
Moruk bu ne lan?
Bu niye kırıldı şimdi?
<laughs>
Bunu kim yaptı abi? Bu bir işaret.
Tuzak mı vardı lan burada? Ben yanlış bir yere mi bastım?
Abi ben zıplıyordum, acaba sarsıntı mı oldu, ne oldu?
Ha vallahi doktor aynı yetisin zaten sen de kanka.
<laughs>
Oğlum. Tamam kilolusun da yani.
Arkadaşlar nerede çokluk orada bokluk. Bir an önce tüyelim gelin.
Ya önden zıplaya zıplaya giden kim ya? Doktor sen misin?
Doktor. Doktor bana yapıyor abi.
Harbi.
Hack report.
<laughs> Harbiden lan doktor bana yapıyor.
<laughs> Bu ne la? Ne la bu?
Hani nerede ev?
Abi gidilmiyor galiba.
La bu ne?
Baya güzel.
Ya ciddi misin sen?
Dur be, kırabiliyoruz mu? Neyse. Uğraşmayalım.
Depikliyim ben.
Şimdi boşa sıkmayak ya. Zaten kaç mermi var sen, ben bir tane sıkabilirim.
Yok ya. Abi anladım.
Ben derinden.
Ben de 20 tane mermi var işte.
Oğlum nefes alma sesi mi bir şey geliyor, köpek sesi gibi.
Buradan şimdi main gate'e gittik.
Main gate, ha, ana kapı.
Glacier Lake, House, Beaver, House, Beaver.
Lan Crystal Lake diyorsun.
Anın abi, abi.
Gerek yok çok Crystal Lake'e falan.
Abi.
<laughs> Eve girelim mi?
Eve girelim biz.
Sabah uyusak mı?
Benim çok uykum geldi ya. Kapıyı açılırsa uyuyayım ben. Gelmeyin siz.
Abi bu ananızı...
<laughs> Beraber mi yatacağız işte?
Lan koduklarım siz mi ödüyorsunuz ha faturayı?
Beraber mi yatacağız?
Kapatın şunu. Ulan dışarı bir tane flare atayım mı?
Nasıl izlersen.
Neden?
Haklısın.
<laughs> Neden yani?
Bir sorguladım da şu an mantıksız geldi bana da.
<laughs>
Abi harcamayın da onların pilleri falan var. Sıkıntı olmaz şimdi. Sakata gelmeyelim.
Arkadaşlar dışarıyı izliyorum şu an, fena derecede gök gürüldüyor. Evimizin kenarları şu an gayet sağlam. Herhangi bir sıkıntı bulunmuyor efendim. Allah'ım sabah olsun amin. Gidelim mi? Gitmeyelim. Abi açar açmaz gök gürüldedi de direkt bir korku bağlı. Gidek mi lan? Yiyor mu? Aha aynen.
Aynen aynen.
Orayı diyorum ben. İlk orayı demiştim aslında, soldaki evi görünce oraya gittik.
Evet evet. Tamam.
Bence oraya bir gidelim.
Orada öyle map sonu gibi bir şey olmaz herhalde değil mi?
Tamam. Gidelim gidelim, yakın zaten. Gelin şimdi gidelim hatta.
Vallahi bilmiyorum İbo. Peki şu üstteki şey ne
Şimdi
Tamam hadi gidelim.
kanka? Üstte başak gibi bir şeyler var bak üstte. Sazan gibi bir şeyler var. Ve
Mezarlık olabilir.
ot gibi bir şey duruyor.
oraya bir şey giriliyor gibi, oraya girebiliyor gibi bir yol var orada.
Ota,
Ne diyorsunuz?
Tamam sağdaki yere gidelim.
ota benziyor abi, bilmiyorum da.
Sağdaki yere gidelim, ondan sonra da oraya gideriz.
Oraya mı gitsek? Tamam.
Tamam hadi.
Hadi kameralardan bakın bir. Bakmayın abi.
Zaten abi ana görevler hani find and cage the Bigfoot falan hani işte put the Bigfoot in the cage diyor. Sonra find the lost tourist diyor. İşte.
Find them Jason. Kill them.
Kameralardan baktım ben zaten de.
If possible, mümkünse diyor.
Baktım mı İbo, temiz mi?
Gözüken bir şey yok. Hiçbir şey yok yani.
Çıkıyorum bak.
Yani kameraya yansıyan bir şey yok.
Abi yok, vazgeçtim abi, gir gir.
Ananız.
Gir abi, içeri gir gir.
Allah <laughs> Ama
Kameralara. La beni bıraktınız arkadaşlar. <laughs>
gel la gel.
Kanka kameralara yansıyan bir şey var şimdi. Çekilseniz gireceğim.
<laughs>
Kapıyı götüme sokmazsanız ben de gireceğim, tamam mı?
Abi al. Al bak. Al bak. Al bak kameraya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Abi o ses ne?
Yani dışarı çıkmamızı bekliyor.
Böyle.
Şu.
Geliyor abi, bana geliyor, bana da geliyor.
Çık.
Ama aşırı
Aa!
Nerede?
derecede değil ama duyuyorum yani.
Anam anam anam. Dışarıda biri var lan. Yemin ediyorum birini gördüm abi.
Dışarıda biri var lan.
Yürüdü. Hiç de maymuna benzer bir tip.
Abi burada, burada, burada. Önümüze geliyor.
Lan abi, abi,
Karavana geliyor.
Ananı satayım.
Aa!
Sık sık sık. Oğlum.
Gel.
abi. Ne avradını?
Lan kapatın. Camları kapat. Camlar niye açık?
Eve niye saldırdı ki bu ya?
Ha.
Canım gitti lan. Oha, dışarıdan nasıl vurdu? Ne vurdu bu?
Kardeş hack hile kesin hile VH. İbo yemin ediyorum bak kanka, tam şu baktığım açıdan biri yürüdü ya.
Abi adam pencereyi açtı böyle.
Oğlum şunlardan biri ölmedi mi acaba ya?
Kolu uzattı yani.
Yemin ediyorum biri yürüdü lan.
<laughs>
Bir değişik hissettim oğlum. Dışarıda mı la hala bu gerizekalı?
Gitmiştir ya.
Bakıyorum.
Evet yok kimse.
Tamam çıkıyorum.
Neyse.
Hadi biz.
Shoulder peek yapayım da saldırmaz.
<laughs> Ya yürü.
Yok yok ya, bir daha geleceğini zannetmiyorum abi.
Traplere dikkat. Fenerleri açalım. Şurada trap var, dikkat. Doğru mu gidiyoruz?
Şu ne? Ha.
Doğru gidiyoruz.
Evet.
Evi az önce salladı, ben hala onun etkisindeyim de. Koşmadan gidelim arkadaşlar, sakin. Koşacaksak da beraber. Önden biri gitsin abi, git doktor.
Anladım abi.
Seni takip edelim. Sen ölürsen biz böyle döneriz geri. Gitmesek.
Abi öyle böyle gelmiyor yalnız geldiğinde fark ettiyseniz.
Abi adam camı açtı, kolu uzattı. Bu ne böyle?
O mu açtı lan o camı?
Evet.
Ben de diyorum camı niye açık bıraktık biz ya? Abi götleri götümüzü
Neredesiniz?
<laughs>
Doktor.
kontrol ede ede gidersin. Doktor biraz
Efendim.
Doktor neredesin doktor?
Abi görmüyor musun? Bak fener bak.
Tamam.
Üş, üş.
Tamam gördüm.
üst üst üst.
Jason'ın evine geldik. Crystal Lake Gölü'ndeyiz şu an.
Oğlum ne oluyor? Bataklık zannettim lan, bu ne?
Bu niye yavaş lan burada bu kadar?
Girmesek miydi?
Su var çünkü abi. Ne bekliyordun?
Tamam da niye bu kadar yavaş? Oğlum ayağım bile girmiyor lan suya.
Ayağın gelmiş lan. Ayak hizasında.
Çok az ama. Çok az.
Derin değil demek.
Aa bak şurada şeyler var abi.
İşte o yüzden niye yavaş diyorum ya.
Yapılar var şurada, yapılar.
Kaydırak mı la? Müslüman mı la?
<laughs>
Şuraya çıkalım mı bir arkadaşlar?
Abi ev vardı ama. Ha, neyse.
Arkadaşlar buraya çıkmayalım. Bir boka yaramıyor. Bu ne oğlum?
Rifle falan var mı ki orada? Neyse.
Aa çıktım ama.
Evin gelişi nerede?
Aha aha aha.
Trap var.
Buldum.
Ha rifle tam.
Evin gelişi. Ne buldun?
Trap var.
Rifle mi?
Mermi var beyler. Mermiyi kim alacak?
Vallahi mermi ben
Buna her R yaptığımızda bu mermileri mi dengeliyor? Ne yapıyor? Ha, tamam 6 tane doldurdum ben.
Ay, 6 tane oldu mu yetiyor.
12'ye 4 bu şu an bende. Kimin az? 12'ye 4 bende şu an pompalı.
12'ye 4 diyorsun.
Ben 12'ye, ben de 18 var abi.
16. Bende 20 var.
İbo sen al istiyorsan.
Tamam İbo al. İbo al kanka.
Aynen.
Tamam.
Hepimizi geçtin şerefsiz, sen karlı çıktın.
Abi şurada şu abi kayaymış.
Sabah oluyor.
Orada ileriden bakınca yapı gibi gözüküyor.
Ben o yürüyen insana taktım kafaya abi ya.
Bu ne? Bir dakika bu ne?
O neydi acaba?
O Bigfoot uzaktan hani böyle şey gibi gözüküyor ya.
Ya ama tam onu gördüm.
Söyle insan gibi yürüyor gibi.
2-3 saniye sonra bize saldırdı bir şey. O kadar hızlı gelebileceğini tahmin etmiyorum ama o da dediğin de olabilir.
Sonuçta maymun abi. Adam 4 kullanır yani hızlı.
Ya şimdi ona kalsa İbo'nun da 4 tane ayağı var. Bir ayı olarak ama bu kadar hızlı değil mesela.
Ya sıçarım senin ağzına ha.
<laughs>
Yeter lan.
<laughs> Bigfoot'a benzetmedim abi.
Bigfoot'a benzetip durmasana beni.
Ayıya benzettim. Bigfoot maymun. Size de çok yavaş gitmiyor.
Hayır sıkıyorsa bir daha gelsin kardeşim abi. Öyle evde saldırmakla, hanemize saldırmakla olmuyor yani bu işte.
Değil mi abi?
Abi burada, burada, burada. Önümüze geliyor. Karavana geliyor.
Ananı satayım.
Aa!
Geyik.
Vallahi pil alıyoruz ama pili
Vuruyoruz mu?
Geyik mi?
de
Neyse ya. Geyik aynen.
Peşinden gidelim ve ölelim ne dersiniz? Hazır müzikte yükselmişken.
yukarıda karşıya geçiş bir
E abi kim öldürdü bunu? Ha taşmış lan, ben öldürdü zannettim bile.
O benim de dikkatimi çekti.
Hayda. Adam ölmüş lan burada.
Ne oldu lan? Bu müzik ne?
Bunu geyik yememiştir değil mi ya?
Kayıplardan biri olma ihtimali var mı bunun?
Yok ya, sanmıyorum.
Var kanka. Ama cesedi buluncaki ses altıma sıçırtmadı değil.
Bu ceset acaba...
İnanılmaz korkunç bir müzik geldi.
Yok ben içe doğru işedim zaten.
Ha, onu ben de yaptım da. Ve alttan bıraktım. Neyse videodan sonra değiştiririm artık.
<laughs>
Bu ev bize çok şey anlatıyor, ben size söyleyeyim arkadaşlar kesinlikle.
Dürbün olsaydı.
Niagara mı la o?
Yok artık.
Aynen abi, burada şelale var ve karşıya geçiliyor köprüden.
Çok kötü duruyor lan.
Yani biraz daha sular gerçekçi yapabilirlermiş.
Aynen. Ben varken yıkılmaz değil mi la bu?
<laughs> Kadar bak. Maksimumda oynuyorsun şu an.
<laughs> Ya yapmaz abi.
<clears throat> Eve baksak mı bir? Sağlam duruyor mu? Eve de gelebiliyor çünkü yokken.
Yokken gelebiliyor mu ya? Öyle erkeklik mi var lan?
Geliyor ama.
Yakaladım ben Bigfoot'u arkadaşlar. Yakaladım şu an. Kazandık maçı. Aa bak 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 beyler. Bulmuşuz bir tanesini. Buymuş yani bulduğumuz.
Neyi?
Bak tik yandı yanında.
Ha.
Ha, ölmüş o zaman aynen. Allah rahmet eylesin.
Edward GG hocam. Edward Wilson.
Lan burada ceset mi var?
Hani?
Hani lan? Aa,
Haritada bir şey belirlenmiş.
kafa işareti oldu lan.
Ana.
Kuru kafa işareti oldu.
Aha öleceğiniz
Niye böyle bir şey oldu?
Buldum buldum buldum.
demek abi.
Geliyor. Ciddi ciddi geliyor.
Ana.
Oğlum.
Hayır hayır, ceset buldum ceset.
Oo. Ammunition var.
Hani lan?
Ya buna ne olmuş oğlum?
Abi bu Tiffany'ye benzemiyor mu?
Acı biber.
Ammunition var, ammunition var. Alın onu biriniz.
Kimin az?
Bende var.
Kimin az?
Onun bende var.
Benim 20.
32'ye 6.
Olabilir. Doğru mantık.
Ee.
İnek.
Lan. İnek inek geyik geyik.
İnek mi lan o?
Geyik geyik.
Oğlum bu nasıl geyik sesi lan?
Geyik geçti.
Aa burada vurayım mı lan?
Ya bilmiyorum öyle de. Yani.
Şurada bak. Tam şu hizada. Kaçma lan. Işınlanmayı buldu geyik abi. Buradaki yoldan gidilmiyor mu?
Abi öldüm. Yeminle öldüm. Ananı ya nasıl öldüm abi?
Doktor.
Abi vallahi öldüm.
Vallahi.
Kalkamıyorum. Sizi izliyorum şu an.
Kankacım öyle intihar etmeseydin direkt keşke yukarıdan da.
Abi intihar etmedim. Sadece yürüyordum abi. Alt taraf çukurmuş, öldüm.
Yok ne bileyim uçarak geldin de yanıma. Ananı
Geldi.
Bırak lan kardeşimi. İbo kovala İbo. Hadi yenile artık şunu.
Gece görüş açın abi. Gece görüş açın.
Nerede?
Sağ kliğe
Bigfoot'un canı.
Şerefsize bak lan.
basıp.
Şu üstteki ne lan?
Üstteki Bigfoot'un canı mı abi? Aynen aynen Bigfoot'un canı tamam. Ama yenilemiyordun inşallah canını, ne dersin?
E ben ölürüm.
Doktor kardeşimizi de lose'ların arasına aldıktan sonra yola ikimiz devam ediyoruz İbo.
Anan anan anan.
Gerek yok. O çıkış yapalım. Nerede? Kaçalım biz. Allah bismillah bismillah.
Ne oluyor?
Mağaraya geldik lan. Aha aha ceset buldum abi.
Anan avradı. Ay ya.
Ananı satayım. Geyik kafası mı lan bunlar? Of.
Aa kit. Kit buldum abi. Of. Şunu al.
Harika abi. Ben bayağı güzel.
Canım fullledim.
Ben de fullledim.
Sen de al. Al şuradan.
Aldım. Al, alsana. Allah belanı vermesin. Geldim.
Anan.
Şerefsiz. Mermim bitti ya. Bitmemiş lan. Tamam kanka.
Ne bu yeşil yeşil bir şeyler bırakıyor gittiğimde ya. Şuna ok mu
Kanı yeşil çıkıyor.
Kanı kanka.
abi?
Bu asit gibi bir şey. Ben bunu niye alamıyorum ya? Heh, aldım. Oğlum.
E ölmüş abi buraya gelenler bu. Öteki de ölmüştür o zaman.
Aynen. Burası bence onun evi. Ne diyorsun İbo? Evine mi geldik lan?
Evi değil bence mutfağı amına koyayım.
<laughs>
Bence eve gidin abi.
Dön dedik dönüyoruz.
Bu sudan çıkmıyor değil mi lan?
Demin suya doğru kaçtı orada.
Aha geldi. Geldi.
Ay. Korktum lan.
Abi tek mermi de kaçıyor lan, ben böyle korkuyorum. Abi yakalayın şunu, öldürürüm vallahi söylüyorum.
Oğlum çok yavaşız suda ya. Bak gitti gene.
İleride. Hala gözüküyor.
Ben görmüyorum.
Benim için bir mezar kazmayacak mısınız?
Hayır.
Yok.
Hayda.
Yok.
Bigfoot ölseydin düşünebilirdik de.
Aynen. Tarih korkakları yazmaz. Büyük ihtimal onun etkisi var. Ay.
Allah kahretsin. Vallahi ben bile korktum biliyor musun burada abi?
Oğlum. Tüfek, tüfek yokmuş elimde. Ben de diyorum niye sıkamıyorum. Ay korktum lan.
Abi gece görüşü açın, gece görüşü açın.
En az 3 tane
Nereye gittiğini bulun abi. Ne tarafa kaçmış?
Ay, gözükmüyor.
gözükmüyor.
Hayda.
Işınlanmayı buldu adam ya.
3 tane vurdum en az.
Ben korkudan şey yapamadım.
Ve yanım o kadar.
Bir de benim elimde tüfek yokmuş. Yumruk atmayı denedim ben.
<laughs>
Atamadım bu yumruk. Niye ki ya?
Yumruk. Vallahi işe yarardı aslında.
Yarar yarar.
Bu ortalığı bir görün.
Lost lost lost. Bir tane şu adam kaldı. Gordon Cooper.
Şeydeki ceset duruyor. Mağarada tehlikeli sesler var İbo. Nedenini anlamadım. 7 sakin. Ay korktum.
Aynı anda bakabiliyoruz.
Hayır.
Bakamıyoruz da 6'ya bir geçsene biraz. Diğerlerine göre kamera 6'da biraz daha böyle değişik sesler çıkıyor.
Ne yapıyoruz?
Ben de olmak isterdim ama arkadaşlar.
Nasıl soktum o ne?
<laughs> Dur.
Cehenneme hoş geldiniz. Ne yaptın?
Flare attım yerimizi belli etmek için.
Kontrol ediyorum.
O kadar zeki olduğunu zannetmiyorum ama adamın. Neyse işte.
Zekidir zekidir, gel İbo, benimle gel. Come with me. Geldi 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 sağda. Ah Allah'ım ben
Hadi hadi hadi, öldü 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 öldü. Mermi mi bitti?
bayağı bir sıktım, bayağı bir sıktım.
Ah, helal lan.
Benim bitti.
Daha çeyrek canı gitmiş ama neredeyse. Ya, olsun olsun. Yapılır yapılır.
Kanka az gidiyor, yapacak bir şey yok. Taktiği gördün mü İbo?
Ne?
Ay ne kadar güzel oluyor lan player sıkınca ortalık.
Üç, üç kişi beraber sıksak yani ölürdü de yani işte neyse.
Sen amatörce ölmesen.
Bana medkit basmazsanız böyle olur abi. Yarım saat dedik yani.
Ulan vardı da basmadık mı?
Medkit basın.
At bakayım.
Yere atayım şöyle.
Gökyüzüne atsa neydi ya?
Oğlum yere attım, o niye cennete gitti ya?
Ya çok kısa sürüyor yalnız player. Normalde bu kadar kısa sürmez.
Boşa mı harcadık acaba bu kadar? Arka arkaya gelmiyor değil mi İbo?
<laughs> Bayağı iyi.
Ortam çok hoş olmuyor mu İbo şunu atınca? İbo? <laughs>
<laughs>
İbo?
Hı.
Sana Adanalı taklidi yapayım mı? Güneşi gördün mü?
<laughs>
Nasıl?
Evet abi.
Bir şey oldu mu? Öldü mü?
Yo.
Öldü.
<laughs> Yo iyi
Öyle.
Vay ya abi.
şu an.
Anladım.
Bir sonraki bölüm inşallah doktorun ölmediği bir bölüm olur.
Bence de inşallah.
3 kişi daha iyi deneyeceğiz. Bir sonraki bölümde denemek üzere.
İnşallah.
Görüşürüz.